Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Türkiye'nin en çok izlenen dizileri sırasında olan Emanet'in başrol oyuncular olan Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla yepyeni en özel ve en güzel paylaşımları sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım hepsini beğenirsiniz. Tüm seyirciler sabırsızlıkla Halil İbrahim Ceyhan Asıla Türk olduğu ile ilgili yepyeni gelişmelerden haberdar olmak istiyorlar. Eğer siz de Halil İbrahim Ceyhan Asıla Türk Doğru ile ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız Kanalımıza abone olup diğer videolarımızı takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.